Selamlar, sizlerle Kaan Bozkurt. Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.
Son saldırı 29 Mayıs. Bu sırada Osmanlı içinde ciddi karışıklıklar vardı. İstanbul'un günlerdir kuşatma altında olmasına karşılık ana amaca ulaşılamamış, İstanbul bir türlü fethedilememişti. Üstelik birçok sorunla karşılaşılmış ve hem karada hem de denizde mağlubiyetler görülmüştü. Durum böyleyken, fethe başından beri karşı olan Çandarlı Halil Paşa, muhalefetini şiddetle sürdürüyor ve belli bir savaşçı grupta Halil Paşa'ya destek çıkıyordu. Bu zamana kadar Fatih Sultan Mehmed hiçbir geri adım atmamış ve kuşatmaya devam etmişti. Fatih Sultan Mehmet'in geleceği, Halil İnalcık'ın da söylediği gibi bu kuşatmaya bağlıydı. Vakti zamanında birçok iç ve dış etkinin arasında kendisini kanıtlamak, otoritesini güçlendirmek gibi istekleri bu kuşatmanın hazırlanmasında etkili olmuştu. Üstelik Fatih, nihai olarak tahta geldiği yıl olan 1451'den beri Bizans ile kötü ilişkilere sahipti. Osmanlı ordugahında kuşatmanın başarılı olup olmayacağı ve kaldırılıp kaldırılmaması hakkındaki görüşler birbirleriyle mücadele halindeydi. Kuşatmanın geleceği hakkında farklı şeyler düşünen iki grup arasındaki çekişme sürüyordu. Venedik ve Macaristan'ın güçlerini harekete geçirdiği haberi Osmanlı'ya geldiğinde Savaş Meclisi kurulmuştu. Savaş Meclisi'nde iki taraf tekrar karşı karşıya gelmişti. Halil Paşa ve destekçileri tüm çabalara rağmen İstanbul kuşatmasını kaldırması konusunda karşı tarafı ikna edemedi. Bizans İmparatoruna tekrar şehri teslim etmesi için uyarı verilmesine rağmen İmparator Konstantin bu teklifi kabul etmedi. Bunun üzerine 29 Mayıs 1453'te son bir saldırı yapma kararı alındı. 29 Mayıs'ta yapılacak olan son saldırının hazırlıklarını Zağanos düzenledi. Kuşatma esnasında yaşanılan olumsuz gelişmelere rağmen Zağanos Paşa gibi devşirmeler Fatih'e oldukça destek vermişti. Osmanlı ordusu 29 Mayıs'ta yapılacak saldırı için bir hazırlık sürecine girdi. Bizans tarihçilerinin yazdıklarından 29 Mayıs'taki saldırıdan önce Osmanlı'nın büyük bir şenlik verdiğini biliyoruz. Mehter takımının müziği çalınıyor, tekbir sedaları yüksek sesle söyleniyordu. Bu gürültü surların içinden de duyulup Bizans halkını endişeye düşürmüştür. 29 Mayıs'a hazırlık olarak 2. Mehmet'in ordusuna motive edici bir konuşma yaptığı ve bu konuşmada şehir düştükten sonra ganimetlerin kendisinin olacağı, surlara ilk çıkanlara özel ödüller vereceğini söylediği bilinmektedir. Tüm bunlarla motive olan Osmanlı ordusu en nihayetinde 29 Mayıs'ta İstanbul'a son saldırısını yaptı. Saldırı 29 Mayıs'ın sabah saatlerinde daha gün doğmadan yapılmıştı.
Genel kanı, Osmanlı askerlerinin surlardan açılan gediklerden şehrin içine girdikleri yönündedir. Bunun yanında surlara tırmanan gaziler de bulunmaktadır. Öyle veya böyle Osmanlı ordusu İstanbul'un kuşatmasından itibaren toplamda 4 kez saldırı yapmış ve en sonunda 29 Mayıs'ta muzaffer olmuştu. Şehir düştükten sonra şehir içinde bazı çatışmalar devam etmekte olduğundan dolayı Fatih duruma el atmak için şehre girdi. Şehre giren Fatih halka saldırılmamasını emretti ve halkın da kendilerine itaat etmelerini söyledi. Bu emir halkta karşılık buldu ve kısa bir süre içinde şehirde sükunet hakim oldu. Halkın tüm kesimleri ve Patrik Ayasofya'ya toplanmış haldeydi. Fatih, Ayasofya'ya girdikten sonra ağlayıp kendisini yere atan Patrik ve halkı gördü. El işaretiyle susmalarını söyledi. Ardından yere kapanan Patrik'e ayağa kalkmasını söyleyip Hristiyan tebaaya zulüm eylemeyeceğini bildirdi. Sonra askerlerine halka zarar vermemeleri söyleyip bu emre karşı çıkanları derhal idam edeceğini de ilan etti. Bu şekilde İstanbul fethedilmiş ve Fatih, "Bundan sonra tahtım İstanbul'dur" sözüyle Osmanlı'nın başkentini İstanbul yapmıştı. Elbette bu başkent değişimi ilk etapta sembolikti ve Osmanlı İmparatorluğu'nun o zamanki başkenti Edirne daha uzun yıllar başkent görevini sürdürecekti. Fatih, İstanbul'un fethinden sonra kendisini Roma İmparatorluğu'nun tek yasal varisi olarak görmüştür. Bu nedenle batıya doğru seferler yapmaya özen gösterecektir. Kendisine Kayseri Rum unvanını verdikten sonra Roma'yı ve genel olarak Avrupa'yı almak istemiş ve bu doğrultuda uğraş vermiştir. Fatih, Osmanlı Devleti'ni 3. Roma İmparatorluğu olarak görmekteydi. Osmanlı Devleti, İstanbul'un fethinden sonra kuruluş dönemini geride bırakmış ve bir imparatorluk haline gelmişti. Bu nedenle bazı tarihçilerce Fatih, Osmanlı'nın ilk imparatoru olarak da kabul edilir. Fatih, devleti olgunlaştırdı ve birçok alanda yenilikler getirdi. Aynı zamanda İstanbul'un fethi için yaptırdığı toplar feodalitenin yıkılmasına zemin hazırlamış ve bu durumdan Avrupa'nın feodal beyleri etkilenmişti. Fatih'in askeri teknolojide yaptığı devrimsel hareket Osmanlı'nın kendisinden sonraki zamanlarını da etkilemiştir. Yavuz Sultan Selim dahi Memlükler üzerine yaptığı başarılı seferlerde Osmanlı'nın askeri teknolojideki üstünlüğüne oldukça yararlanacaktı.
Daha fazla bilgi ve güncel tarihi bilgiler için abone olmayı unutmayın.